Herkese merhabalar arkadaşlar. on Kasım Çarşamba Elazığ yarış programı tahmin videosu ile sizlerle birlikteyiz. on Kasım'da Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz tahmin videomuza. İstanbul videomuzda yayındadır, bunu da belirteyim. Elazığ'da bizleri sekiz koşulu bir program bekliyor. İlk yarış on yedi kırk beşte altıya çeyrek kala koşulacak. on bir safkanın start alacağı Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşulacak bir koşu. Arkadaşlar üç yarıştır ikinci gelen bir safkan var. En son on dört gün evvel start aldı. yedi numaralı Son Nisan ablası. Dil bağı starta kadar e, kapalı gözlük ve kulaklıkla getirilecek olan safkan elli yedi kiloda. üç yarıştır ikinci oluyor. Daha evvelden bir ikinciliği daha vardı. Artık meydandan çıkmasını en yakın bulduğumuz isim o konumunda. E, rakip arayanlar varsa, yani bu isim tek geçilebilir ama ya ben güvenmiyorum diyenler için on numaralı Toşurnaz yazılabilir arkadaşlar. Nitekim o da son koşusunda ikinci oldu. Ondan evvel dört dört beş şeklinde gelmişti. Bu safkan da burada tercih edilebilir. E, haliyle e, söyleyeceğimiz isimler bu şekilde arkadaşlar. E, geçelim bir sonraki koşuya. İkinci koşu yedi safkanın start alacağı şart üç dişi üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum pistte koşulacak yarış. Arkadaşlar burada da iki safkan var önereceğimiz. Bunlardan biri bir numaralı Derinim, iki numaralı Uçan Asya'da onu takip edeceğini düşündüğümüz isim. bir numaralı Derinim elli sekiz kiloda, Uçan Asya ise iki numaralı Safkan ise altmış kiloda start alacak. bir numaralı Derinim'in kilo avantajı var. Son koşusunu kazandı yirmi iki gün evvel bir numaralı Derinim. Öte yandan on beş gün evvel iki numaralı Uçan Asya yarış kazanmıştı. İki safkan da birbirine yakın koşacaklardır. Ben ikisinden birinin kazanacağını düşünüyorum burada. Çünkü rakiplerine baktığımızda fazla zorlanacaklarını düşünmüyorum. Ben bir ve iki numaralı safkanların burada arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirteyim. bir ve iki yeterlidir diye düşünüyorum burada. Siz başka bir at düşünüyorsanız onu yazabilirsiniz. Eee Ama bir ve ikiden en azından biri kuponunuzda bulunsun. Ee, biraz sağlama almış olursunuz kendinizi diye düşünüyorum. Ve geçiyorum üçüncü koşuya. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı on bir safkanın start alacağı Maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşulacak yarış. Arkadaşlar burada iki safkan var. Ee, özellikle ön planda olan ama bir üçüncüsü daha var. Ee, bu üç isim hani bizi zorlayacak hangisini yazsak diye, ama üçünü de yazacağım diyenler için sorun yok. Değinelim hemen. Bir numaralı Son Martoğlu Ferit Yardımcı ile start alacak olan safkan altmış kiloda. Start aldığı son beş yarışta dört kez tabela yaptı. üç kez ikinci, bir kez üçüncü oldu. Artık bu isimde meydandan çıkmasını beklediğimiz bir isim. yirmi bir günlükte bir aralığı var. bir yirmi beş elli dörtlük en iyi derecesiyle birlikte rakiplerinden daha hazır olduğunu gösteren bir safkan olduğunu görüyoruz bu ismin.
Diğer iki safkan ise yedi numaralı Tek Maviş bir ve sekiz numaralı İlk Martı. Arkadaşlar bu safkanların hepsi daha evvelden önerdiğim isimler. O yüzden şaşırmıyorum bu safkanları tekrardan öneriyor olmama. Nitekim zaten bu safkanlar iyi oluyorlar e, ama bir türlü meydandan çıkamadılar açıkçası. Zaten görüyorsunuz yaptıkları tabelaları. Yani ben daha ne yapabilirim ki? Hani gelmeyince gelmiyorlar arkadaşlar. yedi numaralı safkan, bir de sekiz dedik değil mi? Aynen. yedi numaralı Tek Maviş bir arkadaşlar altı yarıştır tabela yapıyor. üç üç iki iki beş iki. Biz daha ne yapalım bu atın gelmesi için? Yani ama bakıyoruz bir numarayla rakip koşacak mesela şimdi. Yani çok zorlanıyoruz, anlatabildim mi? O yüzden biz atı boş verip kendimize bakalım ve e, burada üç ismi de yazalım derim ben. Nitekim zaten sekiz numaraya baktığımızda da o da beş yarışta tabela yapıyor. dört üç iki iki üç yani. Eh be, yani artık çık meydandan diyorsunuz ama bir türlü çıkamıyorlar bu safkanlar. Üçünden biri çıkacaktır diye umut ediyoruz. Yani zaten bu üçü bu yarışta da bir tanesi çıkamazsa bir daha asla çıkamazlar yani. Öyle bir durum. Üçünden birinin en azından çıkması lazım arkadaşlar. bir, yedi ve sekiz sağlam alalım. Üçünü de yazalım arkadaşlar. Garanti olsun burası. İlk ayaktan yatmayalım derim. Dördüncü koşu sekiz safkanın start alacağı handikap on beş dört yukarı Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşulacak koşu bizleri bekliyor burada arkadaşlar. İki safkan var. Bu ikisini yazdık mı başka bir isme özellikle gerek yok ama siz yine tercih edecekseniz başka bir isim yazabilirsiniz. İkisini belirteyim arkadaşlar. Bir numaralı Dikme Ağası Ferit Yardımcı ile altmış üç kiloda, biliyorum kilo dezavantajı var ama problem değil. Vereceğimiz ikinci isim zaten onun o eksiğini kapatacaktır. dört iki bir şeklinde geliyor son üç yarışında. yedi günlük bir aralığın ardından koşacak olan Safkan. Ee, yani altmış üç kilo dışında bir sorun yok. Kısa mesafe iyi bir çıkış yaparsa sorun yaşamayacaktır. Kötü çıkış yaparsa ise e, önereceğimiz isim zaten burada beş numaralı Beton Ayak olacak arkadaşlar. Bu safkan da son koşusunda üçüncü geldi. Daha evvelki koşularında dört beş bir şeklinde gelmişti. E, bir hafta evvel en son start alıp üçüncü oldu bu isim. Bu iki ismi yazdık mı e, burada daha fazla bir isme gerek olacağını zannetmiyorum ben. E, yani bu ikili yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, başka isim düşünenler varsa yazabilirler. İlkayoğlu iki numara, üç numara Kılavuz Ağası yazılabilirler arkadaşlar bu safkanlar. Şimdi yazılmaz diyemem ama ben bir ve beş diyorum. Aklınızda bulunsun. Diğer isimleri de göz önünde bulundurun yine de. Sizler beş numara, beşinci koşuya geldik. Çok özür dilerim. sekiz safkan start alıyor. Şart dört, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacak bir yarış. Arkadaşlar ilk tercihimiz bir hafta evvel ikinci olan safkan burada. E, baktığımızda Ünlü Prens. Zaten bir hafta evvel de önermiştik bu safkanı. Gelmedi. Gelse çok güzel olacaktı. Niye? Çünkü yedinciliğin ardından geliyordu. Yani güzel bir sürpriz olacaktı. Ee, yani gelmedi. Bu yarışta geleceğini düşünüyorum.
Diyelim ki yine gelmedi. Kim gelir kısmında özellikle bir ismi bulmak zor. Ama e, bir numaralı safkan Keştebata son koşusunda bizi yanılttı. Ama yine de bu, bu yarışta gelebilecek bir safkan. E, tercih yapabilirsiniz bu ismi. E, biraz daha sürprize kaçmak isteyenler varsa burada yazılabilecek bir diğer isim ise üç yarıştır üçüncü olan sekiz numaralı Bahçe olabilir. Ama dört numaralı Ünlü Prens ve bir numaralı Keştebata'nın olduğu yerde ben sekiz numaranın şansını az görüyorum açıkçası. Gelelim altıncı koşuya. sekiz safkan koşacak. Şart dört üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte koşulacak bir yarış bizleri bekliyor arkadaşlar. üçüncü e, safkan burada gördüğünüz Yılmaz Han üç numaralı isim. altmış kiloda start alacak. Son iki yarışında bir ikincilik bir birincilik elde etti. Son koşusunu bir hafta evvel koşup kazanan safkan. Bizim burada tek önerimiz. İsteyenler yanına at yazabilirler ama ben bu safkanı tek görüyorum burada arkadaşlar. Bunu belirteyim. Diğer isimlerde yazılabilecek isimler var ama üç numara tek diyorum ben, Yılmaz Han. Zaten e, izleyenler bilirler, son koşusunda ben tek öner e, tek önermedim de pardon. İki safkan söyledim yanılmıyorsam ve Yılmaz Han onlardan biriydi. E, açıkçası e, şaşırtmış olabilirim sizlere bir hafta evvel bu ismi önermekle ama yine öneriyorum. Umarım yine gelir, yine yanıltmaz bizi ve tek geçebiliriz burada e, diye düşünüyorum. Yılmaz Han geçen hafta bizi yanıltmadı. E, çok güzel tahmin ettik onu, geldi, kazandı yarışını. E, açıkçası e, bizim için burada yine önemli bir tercih konumunda olacaktır bu safkan. yedinci koşuya geldik. sekiz safkanın start alacağı şart dört iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada ilk tercihimiz altı numaralı Ardern olacak. Son koşusunu kazanan bizim yine belirttiğimiz safkanlardan birisiydi kendisi. Bir hafta evvel koşup kazanmıştı bu isim. E, haliyle bizim için e, ilk tercih konumundadır. Tek atılabilir mi sorusuna e, yüzde yüz evet diyemiyorum. Çünkü sürpriz yapabilecek isimler var. Ama isteyenler tek atabilirler Ardern'i. Bunu belirteyim. Yanına at düşünenler için arkadaşlar burada birazcık sürpriz olacak ama e, dört numaralı Francis Horse. Arkadaşlar son koşusunda bu safkan kötü koştu. on dört gün evvel. Ondan önceki koşusunu kazanmıştı. Bir önceki yarışını kötü koştu. Ondan önceki koşusunu kazandı. Ben bu yarışta yine iyi koşacağını düşünüyorum bu ismin. on dört gün güzel bir ara. Yani bu problemi neyse giderildiğini düşünüyorum. Öyle farz ediyorum. Ee, yani açıkçası Francis Horse burada es geçilmemesi gereken bir isim ama Ardern'i unutmayalım. Mutlaka onu düşünelim. sekizinci ve sonuncu koşuya geldik arkadaşlar. on üç safkanın start alacağı dokuz buçukta koşulacak olan handikap on dört üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada ilk yazacağımız isim iki numaralı Ostrava olacak. Beni izleyenler bilirler. Daha evvelden önerdiğim bir safkan. Yine altmış iki kiloda start alacak olan safkan son üç yarışında iki kez ikinci, bir kez birinci oldu. Açıkçası bir kez onunla birlikte tutturmuş olduk yarışı. İki kez de bizi kıl payı bıraktı. Ama e, bu safkan yine burada yazmamız gereken bir isim konumunda olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar.
Rakip olarak iki yarıştır üçüncü olan e, The Last Dance. Arkadaşlar bu safkanı son yarışında söyledim. E, ondan önceki koşusunda da söyledim. Son iki yarışında bu safkan bakın iki yarıştan öncesinde bakın beş sıfır sıfır yedi ve ben bu ismi ısrarla söyledim. Geldi üçüncü oldu. Bir daha söyledim, geldi üçüncü oldu. Artık galibiyet geliyor. Her ne kadar iki yarıştır üçüncü oluyor olsa da bu safkan burada rakiplerine kıyasla mutlaka ganyan olarak e, daha iyi para verecek konumda olacaktır arkadaşlar. Çünkü kalite olarak daha aşağıda gözüktüğü için otomatik olarak oynanması az olacak. Haliyle siz bu atı oynarsanız ve bu atta gelirse, nitekim iki yarıştır da üçüncü oluyor, artık elimizde bir veri de var. Ben bu safkanın en aşağı on lira ganyanla geleceğini düşünüyorum. The Last Dance kesinlikle es geçilmemesi gereken bir isim. iki numaralı Ostrava'nın yanına on üç numaralı The Last Dance gibi bir sürpriz ismi yazdık mı burada süper bir kuponumuz olur. Ama fazla hayale kapılmayalım, bu yarışta bu at gelmez diyenler için ikinci öneri olarak başka bir ismi söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, o da üç numaralı Tanerhan. Arkadaşlar altmış iki kiloda dezavantajlı olacaktır. Ee, ama rakibi de altmış iki. O yüzden fark etmeyecektir. Ee, iki, bir, üç, beş şeklinde geliyor. Son dört yarışında da tabela yapmış bir isim. Kesinlikle kalitesiyle yazılabilecek bir safkan. O yüzden şöyle bir önerim var. iki numara Ostrava. Yanına sürpriz yazmak isteyenler on üç numaralı The Last Dance yazsınlar. Ama e, sürpriz yazmak istemiyorum, garanti at yazmak istiyorum diyenler Ostrava'nın yanına üç numaralı Tanerhan'ı yazabilirler diyorum. Ve bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar burada. Ee, İstanbul e, yarışlarımız da kanalımızda mevcuttur. Onlara da bakabilirsiniz. Tekrardan hatırlatmasını yapalım. Kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için unutmayın. Ee, videolar yüklendiği anda haberdar olmak istiyorsanız şayet bildirim zilini açarak e, videolarımız yüklendiği gibi hemen beş dakika içerisinde falan olması lazım. Haberdar olabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Bunu da bu şekilde belirtelim. Ee, söylenecek bir şey kalmadı fazla. Kendinize iyi bakın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.